Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Internet Cafe Simulator'ın üçüncü bölümünde beraberiz. Ve ve bugün saçlarımı saldım. Ve bir cosplay yaptım aslında. Şimdi kime benzediğimi bilen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Hadi başlayalım. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Biz oyunumuza bir devam et diyelim, başlasın. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Saçlarımı böyle salık mı dursun yoksa toplu mu dursun? Bunu da yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre videolarıma devam ederim. Teşekkürler. Evet, en son nerede kalmıştık? Gene hassasiyetimiz gene düşük. Hemen hassasiyetimizi ayarlayalım. En son nerede kalmıştık? Evet. Jeton makinelerimizi koymuştuk. Biraz yemek yiyelim önce. Hemen şuradan yemeğimizi yiyelim. Hop hop. Tamam, yeterli oldu. Tamam, şimdi hemen tekrar kafemize gidelim. İnternet kafemize geldik. Hemen dükkanımızı hemen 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 açalım. Para akmaya başlasın. Evet, son sistemimizi, son en iyi sistemlerden bir tanesini toplamıştık. Onun haricinde gene bizim burada bilgisayarlarımız duruyor. Bir sorun var mı? Hiçbirinde yok. Tamam. Onun haricinde burada jeton makineleri en son dizmiştik. Buradan var ya bir para akıyor. Öf. Bugünkü hedefimizde ee, ne yapsak? Burayı daha şimdi açmayalım. Bu bölümü aç. Bir dahaki bölüm oraya açarız. Şimdi biz burayı yeterince koyduk. Burası da geçiş noktası. Buradaki bence konsol şeyler yeterli. Atari'ler yeterli. Şimdi biz buraya, buraya yine son sistem iki tane bilgisayar toplayalım. Diğer videoda burayı da Atari yapacağız demiştik aslında. Aynen. Tamam. Biz yine burayı da Atari ile dolduralım. Atari önemli. Atari güzel. İyi para getiriyor. Hatta biz zaten e, burayı da kaldıracaktık. Tamam. Pardon. Ben buradaki bilgisayarları buraya taşıyayım. Biz burayı da Atari yapalım. Bak müşteriler nasıl geliyor. Hepsi Atari'ye gidiyor. Ha, yine şey bilgisayarlara gidenler de var. Biz temizlemeyi unuttuk. Hemen şu dükkanı temizleyelim ki kötü yorum almıyor. Bak direkt dört yüz dört yüz görüyor musun bak. Tertemiz para akıyor bak. iki dakikada yedi bin oldu. Bak dört yüz. Şu makineler var ya, şu makineler deli para getiriyor. Kalabalığa bak be. Ay yavrum. Çok iyi. Tamam, temizledik. Şimdi biz bu bilgisayarları buraya taşıyalım. Müşteriler kalksın. Artık bunlara takmıyorum. <laughs> Sonuçta para veriyorlar yani. Yani vermiyorsalar da boşver. Çünkü biz artık para zaten akıyor mübarek. Tamam. Bunları ellemeyeceğim. Bunlar ay burası aynı böyle kalacak. Burası çok iyi oldu. Onun haricinde poster falan, şuralara falan poster yapıştırırız. Şu arkadaşlarımız bir buradan kalkarsa direkt kaldırmak da istemiyorum. Burası zaten aynı. Hatta şu odalar aynen. Biz bu odaları gene bilgisayarda bırakalım ama bu son sistem bilgisayar yapalım. Bak kasa mı? Klavye. Klavye nerede lan?
La adam klavyeyi aldı götürüyor. Hırsız falan mı girdi? Aa, hii, aldı oraya götürdü lan. Lan ne ara girdin sen? Gitti klavye gitti. Gene mi buraya geliyor? Alıştı bak dur. Al bunu. Yine buraya mı geliyor? Neyse gelmiyormuş. Gelseydi vuracaktım kafasına. Gitti klavyemiz ya. Ha, klavyemiz gitti ya. <laughs> Ben buradan hemen bir tane küçük klavye sipariş edeyim. Hatta etmişken en iyisinden edeyim çünkü biz o masaları... Aynen bence o masaları artık durmasın. Kalitemiz düşmesin. Zaten para deli gibi akmaya başladı. Biz o masaları da son sistem yaparız. Şimdi son sistem ben buradan hemen bir klavye alayım. Tertemizinden. Hemen Amazon klavye. Aynen. Kaç para? Ver baba siparişi. Onun haricinde şu an aynen biz şu masaların yerini bir değiştirelim. Para zaten akıyor. Bitcoin olayına ya artık gerçekten hiç girmeye bile gerek yok. Hani gireceksek de buradaki Bitcoin'lerden çok fazla bir miktar gelmiyor. Hani bir odayı bununla doldurmamız lazım Bitcoin işine bakacak olursak. O yüzden şimdilik Bitcoin'e gerek yok. Böyle devam. Burada bir trafik oluyor ama tamam kurtarıyorlar. Ya hadi şu masalardan daha demin kalktılar yakalayamadık değil mi? Neyse yine bekleyelim bir kalksınlar. Sonuçta para getiriyor. Evet bir tanesi kalktı. Hemen bunu alalım. Bunun yeri burası olacak. Hatta bir şey diyeyim mi? Ama öyle çok para gider ya. Biz bunu bir taşıyalım da. Sonra bakarız. Şey aklıma geldi. Direkt bunu sil. Hemen yenisini yapıştır. Hatta öyle mi yapalım arkadaşlar? Tamam ya ben en son sistem buraya toplayayım iki tane ya. Değil mi? Aynen ben en son sistem buraya iki tane toplayayım. Şunları da silelim. Ha, şu klavye şey alabiliriz ama bunu alabiliriz. Bunu al. Bu nerede dursun? Bunun klavyesi gitmişti. Al kardeşim sana sana şey verdim. Kulaklık verdim daha iyi şey yap. Şimdi biz bunları nasıl siliyorduk? Hey, yanlış yere. Dur burası değil. Geri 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 geri. Nasıl çıkıyoruz? Q çıkış. Tamam. on altı bin paramız oldu bak. Deli gibi geliyor. Deli gibi. Şunu al abi. Biz şimdi bunu böyle tamam. Bunu da bunu da götür. Masayı da götür. Neredeydi o? Sandalye. Masa. Gitti. Bu arkadaş kalksın. Hemen onu da yapacağım. Hatta o neyse biz siparişleri verelim de. on altı binde paramız var. Büyük ihtimal zaten, zaten şu an sadece bir bilgisayar alabileceğiz bu parayla. Ama alalım. Alalım. Son sistem her şeyimiz olsun. Kalite önemli. Ha dolu bunlar. Pardon. Şu ne? Fatura. Kaç? bin beş yüz.
İyi para. Ve bunlara dolayı elektriğimiz de yükseliyor. Acaba elektriği ödemezsek ne olur? Şimdi bilgisayar kasası beş bin. En iyisi bu muydu? Aynen öyle. Ver baba. Paramız çok. Bilgisayar bu da en iyisi. Ver bundan da. Kulaklığı boş ver. Bundan verdik. Ama bir tane daha verelim. Zaten bize bir tane daha lazım olacak. İki tane dizeceğiz çünkü. Buradaki en iyisi de buydu. Evet, bundan da ver. Monitör. Monitörün en iyisi hangisiydi? O da aynen buymuş. Bundan da alalım. Masalar. Masaların en yükseği buydu. Al bundan da bir tane. Başka da bir şey kalmadı. Şimdi bu gelenleri yerleştirelim. Tamam arkadaşlar, bir tanesini hemen hallettik. Şimdi ben direkt onu da bir kaldırayım oradan. O da oradan bir kalksın gitsin. Kusura bakma kardeşim, tadilat. Özür dilerim. Bunu da sat. Tamam. on bin küsür bir şey bir şey bir şey. Başka bir şeyin siparişini verdik mi? Yok. Başka hiçbir şey yok. Tamam. Hemen bilgisayarımıza tekrar gelelim. Bu bizim sattığımız şeyleri de buradan bir yerden sata. Ha, ürün sat. Bak buradan satabiliyormuşuz. Açık arttırmayı hızlı sat. bin dört yüz. Önerilen fiyat, önerilen para buymuş. Ha bak bunlar da açık arttırmadı ama fiyatları, pardon. Virüs girerse bunlar gider mi? Ne oldu lan? Süresi mi bitti? iki yüz oldu. Önerilen para. Biz bunları bu kadar almıştık. Ha, burası bin dört yüz. Neyse arkadaşlar, hemen satalım bunları ya. Sat, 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 sat. En azından küçük bir para dilimi geldi. on dört. E-posta. İçeri girmek isteyen hırsız. Tamam, aferin sana. İlk defa bir şey becerdin. Burada ne? Ya. Kapat. Biz bundan nasıl kurtulacağız? Bak bak bak, görüyor musun? Tertemiz, iyi zaman, hepsi güzel. Tertemiz. Ne geldi yine? Bak ne diyor, bilgisayar güçlü, ben öğrenirim. Tabii bütün oyunlarda var zaten. Masalardan yine en yüksek masamız monitör, mouse, klavye verdik. Sandalye, kasa. Tamam. Artık burası tamam, hazır. Burada sıkıntı yok. Müşteriler akmaya devam. Ama burası bu hale nasıl aldı ya? Bak burada hep, biz hep böyle şeylere sıkıntı yaşayacağız ha. Bunlar hep böyle yerlere kayacak, bir şeyler olacak. Hatta arasında ben boşluk bırakmıştım bunun. Yine de kaymış. Neyse, diğerleri işlemeye devam ediyor en azından. Hemen ikinci masamızı dizmeye başlayalım.
Evet, ikinci masamız da hazır. Her şey klavye mi? Klavye koyduk ya canım. E, çarpı işareti oluyor. Ha, düzeldi, tamam. Tamam, güzel. Ve bunları yaparken şunu düşündüm arkadaşlar. Şimdi bu elemanlar sohbet mi ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz da burada? Neyse. Buraya girmiş. <laughs> Şöyle bir şey düşündüm. Şimdi biz buraya atari matari yapıyoruz ya. Sadece bu odalarda sağlam bilgisayarlarımız olacak. Onun haricinde gene hemen bunlar hızlı şey yapıyorlar ya. Oturuyorlar, birkaç saniye sonra hemen kalkıyorlar falan, parayı da vermiş oluyorlar. O yüzden ben burayı da atari, burayı da atari yapacağım. O yüzden biz şu masamızı da buraya taşıyacağız arkadaşlar. Zaten paramız gelirken ben yine oradaki masanın bir tanesini hemen iptal ediyorum. İkinci masanın da siparişini veriyoruz. Bitcoin'ler de burada kalsın arkadaşlar. Zamanı geldiğinde ya satarız ya da dediğim gibi bir odayı bunlardan donatırız. Bir de onun gelirine bakarız. Bir gün dükkanı hiç açmayız, full bitcoin kasarız falan filan. Ona bakacağız. İkinci masanın siparişlerini vereyim. İki tane aynı anda dizeceğiz çünkü oraya. Diğer masayı silmeyi unuttum, onu da sileceğim. Gene aynı muhabbet. En yükseklerinden ver baba. Para bizde zaten. Ver baba. Bunlarda bir şey yoktu. Mouse ver. Klavyeydi pardon. Bu mouse ver. Ekran. Sandalyeye para kalmıyor. Gelir. Ver. Masaya para kalmıyormuş. iki bin yedi yüz. iki bin bak. <laughs> Nasıl geliyor. Hadi bir kişi daha. Birazcık daha bir şey yapın. Hadi. Bak o çıkan adam para verecek şimdi. Ver o parayı. Vermedi. Sen ver. <gasps> Virüs girdi. Ama ne olacak? Hiçbir şey olmayacak tabii ki de. Neyse, virüs girdiğine göre biz işimize devam edelim. Bıktım bu virüsten. Allah kahretsin virüs. Neyse. Bu arkadaş burada oturuyor. Onu kaldırmayalım. Ben gideyim hemen oradaki şeyleri tekrar satalım. Öteki masayı unuttum ben satmayı. Heh, şunu sat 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 sat. Sat bunu da, sat bunu da, sat. O kalsın. Tamam. Bir şey kaybetmedik işte ya. Allah Allah. Neyse, masayı da almış bulunduk. Bitcoin kaybettik mi? <gasps> Bizim Bitcoin'imiz mi varmış da kaybettik biz? Lan. Ay, yanlış tuşa bastım. Bilgisayardan kalktık. Neyse. Hay artı on sekiz ne sana da ya. Siparişleri alalım baba. Bu neymiş? Ekran. Tamam, al içeri koyayım da çalınmasın.
Tamam, birinci masamızı hallettik. Diğer masayı da hemen geçelim. Zaten bakayım saat gelmiş. Bak hiç vakit kaybetmeden hemen uyuyoruz. Geliyoruz dükkan devam. Yani yine açık. Dükkanı bir kapatayım. Hemen uyuyup gelelim arkadaşlar. Şimdi siz orayı görmeyeceksiniz. Ben direkt kapının burada belireceğim. Hop yine buradayız. Sabah olmuş. Merhaba. Hemen kapat. Hoş kapatmaya gerek yok. Aç abi. Bıktım şu dükkanı kim pisletiyor ya. Hemen burayı temizleyelim. Evet. Temizledik arkadaşlar. Ben bunu at bakayım buraya. Tamam. Sanki bir kasma var ama. Yok da gibi. Bu tarafa dönünce mi oluyor lan o kasma? Makineler oyunu mu kastırıyor acaba? Neyse. Bunu bu tarafa alıyorduk. Önce burada dursun. Şu kulaklığı da bu masaya koyayım. Nerede? Abi de çevireyim de daha düzgün dursun. Ha böyle dursun. Tamam. Hemen bu masayı da buraya taşıyalım. Direkt hatta ben masaya alayım. Keşke o şekilde tut-, tutabilsek ya. Tamam. Şimdi onu da yaptığımıza göre bilgisayarları hallettik. Aynen dediğim gibi. dört tane burada son sistem bilgisayarımız var. Onun haricinde bu katı sadece Atari için ayırıyoruz. Şimdi gene bu sefer oraya son sistem Atari'leri koyacağım ki sürekli para aksın. Aslında bir ondan bir ondan yapabiliriz yine ya. Aynen arkadaşlar. Orası da gene bir farklı olsun. Orası da nasıl olsun? Bir ondan bir bundan olsun. Tamam. Bunlar şimdi gene gelsin. Bu para akar şimdi gelir yine. Geldiği gibi onun siparişini vereceğim. Ya da gelmiyor. <laughs> O kadar da hızlı gelmiyormuş düşündüğüm kadar. Tamam. Ha, bunlar şimdi o parayı getirecek zaten. Her girip çıkmaya biz bunlardan birer tane daha alırız. Şimdi gene önce hop hop havada tuttum. Önce yine burayı dizmeye devam. Burayı direkt düz, düz dizeceğim. Açıya gidebiliyoruz mu? Şöyle yapalım. Aynen. Böyle olsun. Bunu da burada dursun, bakayım ne olacak. Burada durunca.
Yani biraz yamuk oldu. Hemen düzeltelim. O düz oldu, tamam. Tamam, bunlar da çalışır vaziyette. Güzel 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 güzel. Rengarenk olsun. Şurada çöp kalmış ama. Hemen para gene geldi. yedi bin iki yüz. Hemen onlardan birer tane daha sipariş verelim. Gelişiyoruz gelişiyoruz. Para akıyor mübarek. Jeton. Biz bir bundan bir ondan vermiştik. Bundan bir de bundan vermiştik. Tamam, doğru. İşte çöpü bir temizleyelim oradan. Ver bakayım bunu. Çöp nerede? Hop pardon. Oha bak bak döndü, gördün mü? Buradan çıktı geldi. Hop buradan tekrar geri döndü, buraya oturdu. Çünkü farklı ya şimdi. Para yine akıyor. Burada zaten sıkıntı yok. Çikolata istiyor. Hiç o işe girmeyeceğim. Çikolata mukolata. Aa. Buraya bir şey koyabiliyoruz mu acaba ya? Dur bakayım. Bunu oraya koysak ne olur? Bunu buraya. Ha, koydurtmuyor. Koydurtmuyor. Ha, bunu buraya şöyle koy ya. Buraya iki tane koyarız. Şimdi buraya böyle mi koyalım? Şöyle mi koyalım? Şöyle koyalım ya. O kadar da kapatmayalım. iki bin yedi yüz. Hemen bunları tekrar koyalım. Bakalım bu neymiş. Hop. Dur, bunu koymayacağız. Bunun sırası var. Bir ondan bir ondan yapıyorum ama güzel gözüküyor. Bunu al. Hop. Tekrar bunu aldık. Tamam. Şunu koyalım. Tamam. Bunu koyalım. Tamam. Buraya dört tane sığdı. Aslında burayı bir açabiliriz ya. Aynen. Burayı nasıl yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu alayım. Şöyle köşede dursun. Tamam. Bu da yine şöyle bir açıklık olsun. Çok üzgünüm. Parasını verdiler değil mi? Verdiler. Tamam. Koy bunu buraya, yolun ortasına koy. Sana da çok özür dilerim. Bir dur abla, tamam tamam, o kadar da kızma. Hop. Bunu da şöyle koy. Açıklık bırak. Hop. Bunu da şöyle koyduk mu? Tamam, bak daha güzel gözüktü. Aynen öyle. Şuraya iki tane koyarım. Var mı gerek? Tabii ki de var. Buradan parayı bulmamız lazım. Burası çalışıyor. Güzel. Ha, şu ikinci yer çalışıyor mu? Burada bir bozukluk var mı? Yok. Demek aynen. Masa küçüktü falan filan. O yüzden bunlar sürekli buraları oynatıyormuş. altı bin paramız var. Şimdi tamam, burayı da güzel hallettik. Gene şuraya bir iki tane koyalım. Hatta farklı bir iki tane koyalım. Düşük bütçeli iki tane koyalım oraya. Ne var? Yani bundan aldık. Şundan aldık. Bundan yok. Bak bundan hiç koymadık. Tamam, oraya da iki tane bundan koyalım. Aynen, bir ondan bir ondan koyalım. Bizim şu anki bulunduğumuz yere de full bunlardan dolduralım. Aynen öyle. Yıldız da yüksek hem. Şundan zaten koyduk.
Şu gelsin, şundan ben bir tane daha sipariş vereceğim. Hop. Tamam. Hemen onları da halledelim. O içeri girersen var ya. Beyzbol sopasını farklı şekilde kullanırım üzerinde. Heh. Hop. Hop, havada yakaladık. Ne yapıyorsun ya? Önüme direkt önüme geliyor. Aa bak bunlarla itebiliyorum ya, doğru. Bak emin. Tamam tamam. Mesela şunu iteyim buradan. Tamam tamam tamam. Geri mi döndü? Vallahi geri döndü. Bak bir süre böyle bir şeyler olunca geri dönüyorlar. Anlamadım da niye öyle olduklarını. Şu köşeye koyarsak bunu yanına da bir tane daha koyabiliriz. Mi? Evet. Yanına da bir tane daha koyabiliyoruz. O da bu muydu ya? Aa bu farklı. Tamam. Şimdi bundan düzlemesine en mantıklı olabilecek şekilde burayı böyle sağ tarafa doğru. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hop tamam. Arkasında boşluk kaldı aslında birazcık. Dur, boşluğu da biz yok edelim. Şöyle koyalım. Tamam. Hadi abi. Hadi hızlı. Bunu da al. Para zaten deli gibi akıyor. Hiç boş durmuyoruz gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koyalım. Aynen bak arkadaş oradan rahat bir şekilde dönebiliyor. Ama bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Allah'ım ya. Hop. Hop. Tamam. Tamam. Bunlar da burada oldu. Burası zaten akıyor. Buralarda hiç sıkıntı yok. Son sistem. Tertemiz ya. Mükemmel ya. Bak hemen buraya geldi oturdu. Bundan buraya dizeceğiz. Bak bu arkadaş da buraya oturmuş. Güzel. altı bin paramız var. Yine o. Hatta gene biz oraya karışık yapalım ya. Karışık güzel oluyor. Bundan vermiştik. Ver bundan bir tane daha. Hiç vermediğimiz ne var? Bundan verdik. Hiç vermediğimiz bu mu var? Biz bundan vermiştik. Aynen bundan yapalım. Tamam. Güzel. Güzel. İnternet kafe değil şey oldu. Atari salonu gibi bir yer oldu burası ama güzel yani. Parayı iyi getiriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani benim gibi böyle ilk başta küçük bütçe yapıp sonra Atari doldurmaya bakın. Ondan sonra para zaten akıyor. Biz zaten şu an dükkanımızı artık oturtturduk yani. Paralar falan akmaya başladı. Bunlar da gelmemiş hala. E geldiği gibi hırsız mı alıp gitti anasını satayım? Geldi. Lan takla attı resmen. Bak şimdi bunu öyle bir ayarlayacağım ki öteki buraya cuk diye oturacak. Tamam geç. Şöyle olacak zaten. Geç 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 geç. Bak bunu şöyle bir, şöyle bir ayarlıyoruz. Bunun yüzüne koyamadım. Aa bak PES. PES, FIFA. Bir şeyler var orada. Bunu da al. Ulan müşteriler ne kadar çok ya. İnce bir kapı mapı bir şey yok mu? Açtıralım oradan çıkıp gitsinler. Aa bu inceymiş bayağı. Dediğim gibi tam oturdu mu? Güzel oturdu. Aralarında boşluk kalsın. Geç abla. Ananın.
Koydurtmuyorlar. Aralarında şöyle güzel güzel boşluklar olsun. Güzel. Bak nasıl geliyorlar. Bak bak bak. Bak şimdi parayı bakın. altı bin altı yüz otuz. Şu gelenleri sadece sayıyorum. Saymıyorum işte ne kadar girdiyse ne kadar para bırakacaklar şimdi bunlar. Atari'lere oturmaya başlayınca zaten. yedi, yedi bin dört yüz, yedi bin sekiz yüz, bak sekiz bin iki yüz. Arkadaşımız güzelce buga girmiş orada. Bu arada sebepsiz yere birine vurunca da polis görmese de cezayı yapıştırıyor. Evet, son olarak buradan ne alıyorduk biz? Bundan alacağız. Bir de ne görmüştük? Bundan. Tamam, bundan ver bir siparişi. Şundan bir daha ver siparişi. Onlar bir gelsin. yedi bin dokuz yüz paramız var. Ha, gelmedik hemen, nasıl gelsin? Onlar gelsin. Onları dizelim. Şurayı da bir tamamlayalım. Sonra bu videonun da burada sonuna gelelim. Artık dördüncü bölümde üst kata çıkış yapmaya başlayacağız. Çünkü burası sağlam para geliyor. Üst kata da PlayStation'ları falan koymaya başlarız. Yine bir son sistem bilgisayar dizeriz oraya. Böyle böyle devam. Oha! Üstüne çıktım. Tamam, bunu da koyduk. Oy. Hey. Hepsini oynattık mı? Ya bir şey olmadı. Kapı kendi kendine kapandı ama. Bunu da koyalım. Sağ tarafa fazla... Dur şimdi onlar geçemez oradan. Tamam, geçin. Bunu da hemen koyalım. Aa. Burada var ya mükemmel bir karışıklık olacak. Biz bunu oraya koymayalım. Baba yanlış yere gitti. Burası sıkıntı. Ama koy ya, ne olacak? İçinden geçerler, bir şey yaparlar falan filan. Burası da öyle olsun yani, ne olacak? Bir şey olmaz. Bak bunu da koy. Tamam, burası böyle yeterli oldu. Aynen bak, karışıklık olmadı. Bu arkadaş da burada takılıyor. Tamam. Bugün de bu videonun burada sonuna gelelim. Bu üç oldu. Aynen, dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.